Mükemmel mükemmel. Abi şunda çarpışmayacağız inşallah. Benim hatam. Benim hatam da. Ya dayı ya biraz yavaş git ya. Multiplayer'de olsak bana yemiştik bu. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikiye yeni gelen bir nokta kırk güncellemesine bakacağız. Uzun süre bekledik. Açık beta'da oynadık. Ve sonunda geldi bir nokta kırk güncellemesi efendim. Ee, bu güncellemenin özellikleri, bir sürü özellik var arkadaşlar. Ee, bir sürü e, özellik göstereceğim. Ama öncelikle bir duyurum olacak. Geçen videoda bahsettiğim gibi V T C'miz açıldı. Katılmak isterseniz açıklama kısmındaki linke tıklamanız yeterli. Ee, gelirseniz böyle Truckers M P'de güzel yani sürüş yaparız. Eğer çok kişi olursak konvoy bile düzenleyebiliriz diyerek e, videomuza geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bir nokta kırk güncellemesini herkes bekliyordu ve sonunda geldi. Şimdi neler geldi? Bir sürü şey var. Arkadaşlar asıl ana şey, e, ana özellik, yani yeni gelen özellik yeni ışıklandırma sistemi. Cidden harika olmuş, süper olmuş. Yeni yansımalar, yeni ışıklar, yani yeni grafik, daha yüksek, daha iyi grafik alacağız. Ee, onu söyleyebilirim rahatlıkla. Görmüş olduğunuz gibi bulutlar falan, bir sürü yeni bulut tarzları var. Böyle, böyle değişebiliyor. Göstereceğim birazdan. Yani ışık falan yepyeni oldu. Yeni yansımalar. bir nokta otuz dokuz ile bir nokta kırkın güncel, e, farkları var. E, internette izleyebilirsiniz. Cidden ya farkı öyle görebilirsiniz. Böyle göstereyim gündüzü. Bu şekilde. Şimdi biraz anlayacaksınız. Şimdi abi aracın içine geçtiğiniz zaman fark ettiyseniz yani Volvo yani renkleri cidden açılmış. bir nokta otuz dokuz ile bir nokta kırk arasında yani daha belli olmuş şeyleri. Yani ne bileyim renkleri diyeyim. Cidden yani anlayabiliyorsunuz, daha parlak, daha açık her şey. Ee, şimdi gösterelim. Şimdi arkadaşlar gece bir alalım. Bu arada konsolda buraya geldi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sol üstteydi. Şimdi buraya almışlar. Güzel mi olmuş? Yani sürekli alıştığımız için başta burada bir sapıtacağız. Sonra ama alışacağız. Yani daha küçük. Yani bu eşek gibi yer kaplamıyor. Şimdi G neydi la? Ne yapacağım? G set burada yazamadık. G set Time. Arkadaşlar şimdi gece yapacağım. yirmi üç yaptık. Görüyorsunuz abi. Alaca karanlık var. Yani eskiden bu kadar karanlık var mıydı bilmiyorum da. Ama ışıklar, ay ışıklar demişim. Aynada biraz yani fazla parlak gösteriyor. Yani bu çok güzel olmamış. Yani baksanıza bak buraya bakın. Bir de aynaya bakın. Ya ayna biraz daha gündüz gösteriyor gibi, bilemiyorum. Neyse abi şimdi şöyle bir şey açalım. Bak daha aydınlık. Şöyle ışıkları da hop yakalım. Daha aydınlık gösteriyor. Yani ben öyle hissediyorum. Siz de öyle bir yani kuramadık yine cümleyi. Yani daha iç aydınlatması daha aydınlık diyeyim. Evet şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Işıkları yaktığımızda eskiden olsa ta, a, ta şöyle Kalais'teyiz biz şu anda. Ka, ta Duisburg'a kadar ışık, yani ta Duisburg'a kadar ışığı yolluyordu. Şimdi artık ışık kırılması denen olay da var. Hop, oyunda bir drop yedik galiba. Neyse abi artık yani çok uzağa yansıtmıyor. Yani çok uzağa gitmiyor ışık. Bak K'ye bastığım zaman da yani çok aydınlatmıyor. Şuralar falan çok aydınlatmıyor. Eskiden buralar bile gün ışığı gibi aydınlanırdı. Yani bu özelliğini çok sevdim. Gerçekten gerçekçi olmuş. Bakar mısınız abi? Çok çok daha canlı. Bakın şu kromdaki şu şey. Bak. Şu kromdaki şu detayı çok seviyorum. Bak bak. Şu var ya. Cidden yani her şey daha parlak, daha net. Yani gerçekten süper olmuş. Bakar mısınız abi? Bu kadar parlak yanmıyordu. Bence yanmıyordu abi. Çok daha parlak, çok daha güzel olmuş. Ee, bir de arkadaşlar şöyle ya az bir havayı gündüz yapalım hemen. G oğlum büyük yazdık. G set time on yapalım saati. Evet, kör oluyoruz. Böyle bir kötü bir özellik var. Kör oluyoruz. Maalesef. Işıkları bak. Gördünüz, sabah da böyle ışıkları görüyordunuz. Şimdi bak ışıklar yanık. Görmüş olduğunuz gibi şurada da bak yazıyor. Işıklar yanık. Ama bak hiçbir etkisi yok. Yani gerçekteki gibi olmuş. Yani o yüzden çok güzel olmuş. Ee, şimdi arkadaşlar bir de yeni bir özellik daha geldi. Işıklandırma. Ee, neydi? G set. Lan yazamadık. Şimdi yağmuru açtığımız zaman G set weather bir dedik. Açtık arkadaşlar. Böyle bir yağmur var. Ee, yansımayı gösterebilir miyim bilmiyorum. Ama arkadaşlar ee, yere çok güzel yansıyor yağmur artık. Yani eskiden öyle bir özellik yoktu. Gerçekten efsane, şahane bir özellik olmuş. Ee, keşke şu yağmur damlalık, damlacıklarını da bir düzeltselermiş. Daha gerçekçi yapılabilirmiş aslında ama olsun, yine bu da güzel bir detay bence.
Evet, yeni skyboxlar eklendi. Bildiğiniz üzere G set skybox vardı. Ve artık beş tane skybox'umuz var. Ee, biri, bire aldığınız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu özelliğe bayılıyorum. Hani gerçek hayatta da böyle olur ya. Yani çok yağmur yağar, ileri sis gibi görünür. Böyle bir özellik eklenmiş gerçekten. Yani bu, bunu ayrıyeten çok beğendim. Çok güzel bir şey. Böyle bir şey eklenmiş abi. Ee, Skybox'umuzu iki yapalım. Dur abi. Ne yapamadık? beş tane skybox'umuz var artık. Artık bak ha hava değişiyor. Bunlar falan bir sürü seçenek var arkadaşlar. Arkadaşlar yani siz kendiniz deneyerek oyunda bulabilirsiniz. Yani bulutlar da gayet çok güzel olmuş bence. Bir sürü bulut tarzı var. Ee, başka arkadaşlar ışıklandırmanın yanında Viva La France artık nasıl okunuyorsa o D L C'ye e, iki tane iki taneydi yanlış hatırlamıyorsam şehirler eklenmiş, yeni şehirler. Bende olmadığı için maalesef gösteremiyorum. Ve arkadaşlar şöyle E S C'ye hemen basalım. Ee, seçenekler dediğin zaman grafik ayarına geldiğinizde burada yansıma ölçeklemesi diye bir seçenek geldi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani ben çok etkisini göremedim ama yine de en yüksekte kullanıyorum. Yani F P S ne kadar etki eder görüntüye falan çok yani detaylı incelemedim ama ben etkisini çok göremedim şahsen. Başka nelerden bahsedebiliriz? Almanya, dur şöyle hemen haritamızı açalım. Almanya tamamen yenilendi. Almanya şura mı oluyordu? Aynen bura, buralarda bir yerde. Yani Almanya bura falan oluyor. Buraların yolları falan tamamen yenile, yenilenmiş arkadaşlar. bir nokta kırk güncellemesiyle beraber. A T S'ye de geldi bu güncelleme. Ee, güncelleme bugün geldi E T S iki için. Yani bugün dediysem yine kaçı, bugün çarşamba, çarşamba günü. Ayın kaçı onu hatırlamıyorum ama yani bugün geldi. Bugün yetiştirmeye çalışıyorum. Çıktığı güne yetiştirmeye çalışıyorum. Ee, başka bahsedeceğim bir konu var mı? Yeni boya paketi eklenmiş arkadaşlar. Bu arkanıza böyle dorse e, boya boya koyabiliyorsunuz böyle. Çok güzel. Yani anlatamadım işte. Ee, neydi ki o D L C'nin adı? Aklıma gelmedi. Her neyse açıklamada tüm D L C'leri, detayları hepsini vereceğim arkadaşlar. Şimdi şunu bir kapatalım. Biraz da sürelim bakalım. Tabii şöyle. Şu yağmuru kapatsak iyi olacak sanki. Şu yağmuru kapatalım. G S Evet, kapalı aslında ama az yağıyor. Yani sıfır yapalım, kapatalım şunu. Evet abi, çıkalım şöyle yavaştan yolumuza. Cidden yani çok zevkli artık oyun. T M P henüz uyarlanmadı arkadaşlar. Bir e, sürümünüzü düşürmeniz gerek. Öncelikle onu söyleyeyim. Oynayamazsınız. Neden? Yani neden oynayamazsınız? Çünkü T M P henüz getirmedi. Biraz zaman da alır arkadaşlar. Siz, benden size söylemesi. Multiplayer oynamak istiyorsanız bir nokta otuz dokuza geri çekeceksiniz sürümünüzü. Başka neler eklendi? Evet arkadaşlar, bir de bak. Bakın abi. Gitme lan. Gel lan buraya. Neyse kaçtı. Gördünüz zaten o sarı araba. Ya yeni yeni arabalar eklenmiş. Bilmiyorum var mıydı? Hiç dikkatimi çekmedi. Hiç de görmedim. Yani yeni yeni araçlar eklenmiş. Yani gayet çok güzel olmuş. Şu ışıklandırma mükemmel. Ve biraz susayım. Biraz grafiklerle sizi baş başa bırakayım. Benzinimiz de az kaldı ama yapacak da bir şey yok. Bir de arkadaşlar aklıma bir şey daha geldi. Dur göstereyim. Bir tane hemen şöyle şey çek. Bak geri vitese attı. Allah Allah. Niye attı ki bu? Neyse bak olabilir, bilmiyorum. Şimdi koltuk ayarı yapmak için kaça basıyorduk? Dur yanlış tuş. F dörde basıyorduk. Artık bu şekilde gösterecek. bire bastığınız zaman koltuk ayarı. E S C'ye bastığınızda tekrar buraya atıyor. Tekrar S C'ye bastığınızda da kapatıyor. Haberiniz olsun. Buradan iki aynı ayarı. Yani buradan da üçten de far ayarı yapabiliyorsunuz. Bak parlaklığı arttıralım şu gösterge ışıklarını. Az kalmış biraz sanki. Yani cidden gayet çok güzel şık bir şey olmuş. Bak bak görüyor musunuz? Bak şu anda bilmiyorum gösterebilir miyim ki size? Dur. Sarı kamerasından gözükür mü ora? Görüyor musunuz abi? Bak şu detaya bak. Sizde görünüyor mu tam bilmiyorum ama karşıdaki ağaçlar buraya vuruyor. O çok güzel ya. Önceden de önceden dikkatimi çekmedi. Belki de vardı ama yani cidden efsane güncelleme yapmış S C S.
A T S içinden böyle bahsedecek olursak arkadaşlar, A T S içinde e, şasiler eklenmiş. Yine aynı böyle grafik, az çok aynı şeyler eklendi arkadaşlar. Pek bir fark yok. Anlığına kendimi multiplayer'de sandım. yüz onu nasıl geçtim diye soracaktım az daha. Et abi. Şu meşhur yol. Duis Calais Duisburg. Neyse biz gazlayalım. Vay be, basmayı özlemişiz ha. Grafikler tek kelimeyle mükemmel, mükemmel, mükemmel. Abi şununla çarpışmayacağız inşallah. Benim hatam. Benim hatam da. Ya dayı ya, biraz yavaş git ya. Multiplayer'de olsak bana yemiştik bu arada. Neyse zaten multiplayer'de ben bu kadar manyak gibi sürmüyorum. Ee, her neyse. Bugün çok her neyse dedim. Olabilir bak. Ve e, S C S yeni tır getirecekmiş. E, Renault yeni kasa bir şey getirecek. Yeni yeni kasa hmm, nedir onun adı? Tır getirecekmiş. Renault'un bir tane tırı. Bir de arkadaşlar şu şurada bilerek durdum. Hemen şu gece, gece yapalım. İnşallah sesim net geliyordur. G set time yazamadık time'ı. yirmi üç yaptık arkadaşlar. Bakın bak, çok daha canlı yanıyor şu ışık. Bak bak, görüyor musunuz abi? Bak bak. Bak animasyonlu, biraz da animasyonlu yanıyor. Böyle pat diye yanmıyor. Bak aynı şekilde ışıkları da göstereyim ben burada. Bak uzunları yakıyorum, böyle pat diye yanmıyor. Böyle animasyon var gibi. Yani böyle hissettiriyor. Bir de şöyle geri, gece şu, ge, gece sürüşü, gece sürüşü yapalım. Gece sürüşü. Gece sürüşü yapalım. Ya dediğim gibi şu aynalar cidden yani ne bileyim biraz kötü olmuş. Bir de arkadaşlar bakın fren yapıyorum. Bak görüyor musun nasıl yanıyor, nasıl. Hatta dur şöyle yapayım. Dur kenara çekeyim. Şu grafikleri arttırayım bak. Grafikleri biraz düşükte kullandığım için e, göremiyorsunuz ama şimdi bir şey iki dakikalığını arttıralım. Neredeydi o? Hava kalitesi. Bak hava kalitesi bak. Bunlar bir de düşükte. Yüksekte siz hayal edin. Hemen şu uygula diyelim. Yani yüksekteyken bir de siz grafikleri hayal edin. Efsane ötesi olur. Dur bir dakika.
Niye olmuyor ki bu? Allah Allah. Bir dakika şöyle bir. Allah Allah. Aynada şurada böyle e, fren yaptığında böyle böyle bayağı bir yansıyor yere. Şimdi neden yansımıyor anlamadım. Anlamış değilim. Bilmiyorum, ayarlardan bir şey mi yapmam gerek, hemen bakalım. Cidden güzel bir güncelleme olmuş. Bir de arkadaşlar ekstradan Iberia D L C Nisan'da çıkacak bildiğiniz üzere. Ben ikinci ya da üçüncü hafta gibi çıkar diye düşünüyorum Nisan ayında. Ve ProMods kullanamayacaksınız arkadaşlar, Iberia'sı olmayanlar, haberiniz olsun. Ayna çözünürlüğü Allah Allah. Open Beta'da vardı ama. Neden böyle? Acaba şundan dolayı mı? Şu alan derinliğini falan hep. Evet abi, kaydı kapattı. Ciddi misin sen bilgisayar? Ciddi misin? Bravo. Kaydı kapattı deli ya. Ya açık betayla e, bunun pek bir ilgisi yok gibi güncellemenin. Yani pek bir ilgisi yok derken var da yani ne bileyim, ortam falan değişmiş gibi geliyor. Belki de uzun süre kullanmadığımdan bilmiyorum. Ama bu, bu e, T M P'de bayağı bir güzel olacak. Yani hissedebiliyorum. Evet abi bilmiyorum ya, ben ya ben bir ayarı unuttum ya da değiştirmişler. Neden böyle ki? Allah Allah. Dur bakayım. Belki şuradandır. Dur. Cidden arkadaşlar yani böyle uyarı ışığı yapalım. Hepsini açalım bakalım ışıkların. Fren yaptığınızda böyle arkada böyle aman. Böyle buraya yansıyordu. Anlamadım neden. Neyse abi. Bilmiyorum neden. Belki kaldırmışlar. Bir de arkadaşlar hmm, Allah Allah bu da yok ya. Tabelaya açık beta'da böyle baya böyle bir gözümüze falan çarpıyordu. Yani göremiyorduk. Hani gerçekte nasılsa şey e, tabela ışık tuttuğunuzda böyle parlıyordur. Yani parlıyordu, anlamadım. Bir ayarı bence ben bir, bir ayarı unuttum. Yani kaldırmış olamazlar. Bilmiyorum neden, nasıl, ne yapmam gerek.
Ama güncelleme süper. Bakar mısın? Eskide olsa ta şu bakar mısınız? Ölü, ölü gibi. Yani ölü gibi dediysem çok da ölü gibi değil. Yani gerçekteki gibi. Yani çok daha güzel olmuş. Kesinlikle. Bu güncelleme. Selektör ekliyorum. Bu şekilde. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Detayları açıklama kısmından bulabilirsiniz. Bu ne? Abi bu ne? Bu, bunlar niye parlıyor? Bunlar nedir sizce? Evet abi bunlar ne? Bunlar niye parlıyor? Hayda. Evet arkadaşlar, bu bir nokta kırk bug'lı çıktı. Çok parlıyor. Yani, bilmiyorum, benim gözüme çok parlıyor böyle. Yani kıp kıp yapıyor. Bu bir nokta kırkta bir sıkıntı var. Yani açık beta'daki daha iyiydi bence. Yani öyle düşünüyorum. Yani şu aynalar cidden böyle yere yansıyordu. Gayet güzeldi. Ama mahvetmişler. Bilmiyorum. İnşallah düzeltirler. Umarım düzeltirler. Yani yoksa çok kötü. Yani daha şimdiden bug'ları bulduk. Bilmiyorum. Belki de özellikle yaptılar da yani böyle özellikle olur mu? Saçma bence. Manyak gibi sürüyoruz yine ters şeritten. Allah bir sorun var bence bunda. Ha bak bak yansıyor, görüyor musunuz abi? Bak nasıl yansıyor. Bak bak yansıdı tabela. Iberia çok güzel bir D L C olacak. Detayları dediğim gibi tekrardan üçüncü kez diyorum. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bunda bir sorun var ya, anlamadım ben. Aç kapıyı. Bahsedeceğim başka bir konu var mı diye düşünüyorum. Başka da yok herhalde. Evet, şu benzinlikte çekelim duru. Sonra videomuzu bitirelim. Şöyle gündüz yaparız havayı. Bir sıkıntı var bu güncellemede kesinlikle. Şöyle hemen Hemen havayı gündüz yapalım. Kör olalım biraz. Evet. Ya hep şu time diye yazılıyor. Time diye, yani i'yi i olarak yap. Evet abi, hazır mısınız? Bak kör. Hop kör olduk. Evet arkadaşlar. Şöyle aracımız da burada. Şöyle gösterelim aracımız. Pek ya sade, hoş oldu bence araç. Pek bir şey eklemedik. Zaten D L C'de yok. İstesek de. Bu biraz yok, tamam, sıkıntı yok. Uzaktan rengi biraz değişik geldi. Turuncu gibi geldi de. Geç turuncu oluyor. Doğru. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın.